Bir çay ocağına geldim. İlk durağım burası. Şeker normal şeker. Bu küp şekerlerden. Herhangi bir markası yok. Hijyen açısından çok kötü. Oradan hijyenden puan kırdım. Servis hızlıydı ama. Oturduğum gibi direkt Kenan abi çay istiyor musun dedi. Ben de evet dedim. 30 saniye içinde falan geldi. Servis çok hızlı. Şimdi tadına bakacağım çayın. Buranın bir kusuru var. Kaçak çay kullanıyor yüksek ihtimal. Bir Rizeli olarak yani çok tasvip ettiğim bir durum değil ama çay biraz acı, bir de bergamot falan yüksek ihtimal çok kullanmış. Çaya garip bir tat katmış yani bergamot. Tatsız bir çay ama gider yani. Mide bulandırmaz yani. Rahat bir 3-4 tane içilir. Tertemiz çay. Buraya kaç puan veririm? Servise tam puan verdim. 10 puan. Şekerler, hijyen, mijyen. Buna da 5 puan verdim. Çok hijyenik durmuyor açıkçası. Çayın tadı da kaçak kullanmasından ötürü biraz ön yargılı yaklaşabilirim ama yine bir 6-7'yi bulur. Lokasyon kötü. Yol geçen hanı gibi bir sokağın üzerinde. Yanında yemek yemeklik yerler var ama öyle çok güzel yerler değiller yani. Genellikle bir ev yemekleri var ama hiç girmedim, hiç yemedim yani. Bir de Marmara Pide diye bir yer var. Dürüm ayran falan satıyor. O ucuz olabiliyor öğrenciler açısından. İyiyim abi, sen? Eyvallah. Bir de Kenan abi sürekli nasılsın, iyi misin falan diye soruyor buraya oturunca. Dakika başı iyiyim abi demek zorunda kalıyorsun. Her neyse. Şimdi servise 10 puan verdim. Hijyene 5 puan verdim. Çayın tadı 6 falan. Lokasyon da kötü ya. Ben tam Üsküdar'ın merkezine yakın ama yine de kötü bir lokasyonu var. Ona da bir 6 verirsem 15, 6, 6 ne yaptı sana? 15, 12 oradan 27, 4'e böldün ne yaptı? 6, 12, 18, 24, işte böyle 6,5 civarı bir şey. 10 üzerinden 7 falan. Matematiğim çok iyi değil ama 6,75 falan 10 üzerinden. Öyle bir puan burası için uygun olur. Çayı da bitireyim.
İlk deneme sürüşümüz bitti. Şu an Orta Kahve'ye geldim. Lokasyon olarak çünkü güzel bir yer değil. Hemen yanında şu gördüğünüz şey yeni meydan inşaatının kontraplakları mı? Ne deniyor buna? Bilmiyorum da. İşte yani böyle etrafa moloz yığılmasın diye falan böyle bir set örmüşler. Bunun yanında yemek yiyecek yerler yok. Yanında antikacılar falan var. Yani burada halı malı seriyorlar. Eski koltuklar falan var. O yüzden çok şey bir yer değil. Lokasyon olarak çok çok kötü. O yüzden bunun lokasyonuna 3 vereceğim. Eyvallah abi. Önce şu limonlu sodayı bir diklemem lazım. Çünkü zor olacak bu kadar çok çay içmek. Servis hızlıydı. Servis genellikle hızlı. Çaylar da taze oluyor. Çünkü çok fazla insan çay içiyor burada. Şekerler çok iyi. Orta Kahve kendi şekerlerini basmışlar. Çok hoşuma gitti yani. Üstelik şeker kutusu da burada, istediğim kadar şeker alabiliyorum. Bir de hijyenik yani. Kapalı şeker. Şimdi lokasyona 3 verdim. Hijyene 9 veriyorum. Güzel, hijyenik bir yer çünkü. Servise de 10 verdim. Servisi hızlıydı. Şimdi geriye bir tek çay tadımı kaldı. 2 şeker attım. Çayımı karıştırıyorum şu an.
Şekerlerin son kullanma tarihi olmuyor mu?
Şekerlerin son kullanma tarihi olur.
Yok, süresi
Süresiz oğlum. 10. Şimdi çayın tadına bakacağım. Çay çok kötü. <laughs> Çay çok çok kötü yani.
sıfır. <laughs>
Yok ya. Çay bayağı kötü yani. Sanki bayat gibi.
Çaylar da taze oluyor.
Bilmiyorum ama bunun çayına 2 puan verdim. Fiyat 2 lira. 2 lira. Yani bir çay.
2 liraya bu çay gömülür.
Neyse, daha fazla konuşmak istemiyorum. Siz anlayan anladı abi. 2 liraya çay satılmaz yani. Böyle bir şey yok. Ben kabul etmiyorum yani. Çay dediğim 1 lira ya da 1,5 lira olur.
2 liraya böyle bir çay alıyorsun.
Üstelik ve de çok yani gerçekten güzel bir çay değil. 2 liraya böyle bir çay hiç hoşuma gitmedi yani. Kıstaslara o zaman fiyatı da ekliyorum. Fiyatı da burada 1 puan verdim. Tespihe de fiyat için 10 yok. Benim için ideal çay fiyatı 1 lira. O yüzden tespihe de 7 puan verdim. Yo, tespihe o zaman şey vereyim. 1,5 lira olduğu için yarı yarıya kırayım, 5 puan vereyim tespihe. Buraya da 1 puan verdim. Çay fiyatı çok kötü. Üstelik çay da çok kötü. Neyse, şimdi totalde hizmet 10, servis 10, lokasyon 3, çay da hadi 3 diyelim. Fiyat da 1. Artık sonra hesaplarız en sonda. Söyle bakayım Üsküdar şarkısını.
Şimdi mi? Üsküdar, Üsküdar, Üsküdar'da Marmaray. Zulümdür bu vapurlar, Üsküdar'da çile var. Marmaray oldu 7 lira. Abicim biz nasıl binelim buna?
Üsküdar. Benim sesim çok kötü. Çayı bitireyim, kapatacağım. Bitiremeyeceğim. Şu an Valide Atik'e geldik. Üsküdar'ın en güzide mekanı, Mimar Sinan'ın en muhteşem eseri. Çaya gelecek olursak, ben niye burada konuşamıyorum? Burası kötü bir şey söyleyemeyecekmişim gibime geliyor yani. O kadar güzel ki şu an burası. Neyse. Çay karton bardakta geliyor. Şimdi lokasyon hakkında bir şey söylemek bana düşmez. Yani verebileceğim hiçbir puan burayı tam anlamıyla ifade etmeyecek çünkü. 10 yani. Müthiş bir yer. Böyle ağaçların içinde, yanında Valide Atik Camii var hemen dibinde. Burada güzel güzel güller falan var. Çok sessiz bir yer, çok sakin bir yer. Çok hoşuma gidiyor yani, burada adam gibi oturup kafa dinleyebilirsin yani. Biraz belki hani içindeki insanlar çok ses çıkartıyorlar bazen, özellikle yaşlı amcalar cami çıkışı. Ama yani yine de kabul edilebilir bir bedel yani. Onun dışında evet. Şimdi lokasyona 10 verdik. Servis işte 5 diyelim servise. Hijyen, yani karton bardakta vermesi hijyenik olarak daha iyi tabii ama tabii bu tadını nasıl etkileyecek o da var. O yüzden hijyene 10 veriyorum. Hijyen 10, servis 5, lokasyon 10. Şimdi de çayı deneyeceğiz. Çay da güzelse eğer bakalım.
Tadı biraz sıcak suyu andırıyor. Yani çay içiyormuş gibi hissetmiyorum yani. Böyle sıcak su içiyormuşum gibi ama. Evet, bu sıcak su yani. Dilim yandı şu an.
Karton bardak yüzünden olabilir mi?
Karton bardak tadını çok etkiliyor. Yani tam lokasyon çok güzel. Çay ocağı müthiş bir yerde, müthiş bir konumda. Aslında lokasyonun şöyle bir dezavantajı var. Üsküdar'ın merkezine biraz uzak. Böyle yokuşlardan falan çıkıyorsun. Ama etrafta böyle çocuklar bisiklet sürüyorlar, oynuyorlar falan. Burada güller, ağaçlar, daha önce de söyledim zaten. Müthiş bir mimari yapının içinde. Şuraya bak ya. Şurada tarih var, anlatabiliyor muyum? Şu duvarlarda gerçekten tarih var yani. Bu kadar söyleyebileceklerim. Fiyatta çay 1,5 lira. O yüzden 5 puan veriyorum fiyata. Bir de karton bardakta ya ama neyse. Tadını yok, buna 4 vereceğim ya. Bunun fiyatına 5 puan veremem, 4 puan vereceğim. 4 puan sırf karton bardakta olduğu için. Ne yaptı şimdi? Servise 5 verdik. Lokasyon 10. Hijyene de 10 verdik. Aa, şekerler bu arada güzel. Ne şekeriydi bu?
Karton.
Dereceden şeker.
Yerinde yok.
Hijyene 10 verdik. Servis 5. Lokasyon 10. Çayın tadı çok zorlasan 3. Çok zorlasan 3. Son bir saat içinde içtiğim 4. bardak çay. Ve de sürekli yürüyorum. Havada da öyle bir nem var ki bir de güneş, uf.
Yani
Berbat bir haldeyim yani şu an. Gerçekten berbat bir haldeyim. Neyse. Yani buraya gelinir. Gelinir. Biraz böyle emekli amcalar çok kaynıyor buralarda ama olsun. Olsun. Çok gürültü oluyor yani, o yüzden bazen çocuklar da çok gürültü yapıyor ama böyle tam vaktini bulursan var ya, müthiş bir huzur yani böyle.
şu an doğru vakitte miyiz?
Tam böyle oturup tevekkül etmelik bir yer. Bir sus be ya. Ne oldu, ne diyorsun?
Şu an doğru vakitte miyiz peki biz?
Şu an doğru vakit sayılır, evet. Çok sessiz yani. Gayet güzel. Yani şu an güzel bir vakit. Biraz da rüzgar vursa böyle, yapraklar hışırdasa falan daha güzel olur. Ulan ya, ben buradan nasıl kalkacağım? Ben buradan nasıl kalkacağım?
En son gelseydik keşke.
Keşke buraya en son gelseydik. Neyse, yapacak bir şey yok.
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor özel harekat. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar. Hilal.
Beni niye çekiyorsun? Bu kadar güzellik varken. Şu an Kemağa geldik. Enteresan bir şekilde etraf çok sessiz. Yağmur yağınca herhalde insanlar kaçtılar.
Hazır.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Sana sağ ol.
Burası lokasyon olarak nasıl desem belediyeye yakın ama Üsküdar'ın merkezine uzak. O yüzden buraya lokasyon olarak 7 veriyorum. Çok da iyi bir sokak üzerinde durmuyor. Manzarası falan da yok yani. O yüzden buraya 7 verdim lokasyona. Servis iyi, güzel. Buranın insanlarını seviyorum. Onun dışında başka ne vardı? Hijyen. Hijyeni çok beğendim. Üstelik şekerin pek şeker olması beni cezbetti yani. Çok mutlu oldum şu an şekerin pek şeker olduğu için. Pek şeker güzel oluyor. Bir de ırmak var. Bu ikisinden birini kullanıyorsa eğer güzel. Tabi üzerine kendi damgasını falan basmışsa o biraz daha böyle çekici oluyor ama pek şekerle ırmak da fena sayılmaz yani. Şimdi ne dedik biz? Hijyene 10 dedik. Lokasyona 6 verdim. Ondan sonra servise de 10 verdim. Şimdi çayın tadına bakacağım. Şu an kadar içtiğim, bugün içtiğim en güzel çay. Evde kendi demlediğim haricinde. Bugün içtiğim en güzel çay. Bugün içtiğim 10. çay belki de sabah 10'dan beri. 10. bardak çayımı içiyorum. 6. çay bugün Üsküdar'daki. Ya da 5. Tam hatırlamıyorum ama.
4.
5. Ben tespite 2 tane çay içtim.
Ha.
Her neyse. Çayın tadı güzel. Çayın tadına 7 puan veriyorum. Çayın fiyatını bilmediğim için onu hesabı ödedikten sonra söyleyeceğim. O yüzden şu an için buranın değerlendirmesi bitti.
Servis.
Servise 10 puan verdim. Hijyene 10 puan verdim. Lokasyona 6 puan verdim. Çayın tadına da 7 puan mı verdim, 8 mi? 8 veriyorum. 7 vermişsem de yükseltiyorum. 8 oldu.
Yani Kemah müthiş bir yer. Ortamı da güzel. Böyle çok yaşlı insanlar yok. Bir de çalışanları da gayet iyi. Özellikle Vehbi abiyi seviyorum. Diğer çalışanlar da gayet iyi. Sıcak bir ortam yani. Evet, Kemah güzel. Gidilir. Kemah'ın çay fiyatını öğrenemedim. Bozuklukları yokmuş. O yüzden sonra verirsin dediler. Ben de tamam dedim. Ama zannedersem 1,5 lira civarında bir şey olması lazım. O yüzden fiyata da 5 puan veriyorum. Şu an Baki'ye geldik, oturduk. Artık son duraktayız. Bugünlük çay ocağı değerlendirme serüveninin sonuna geldik. Çayımı çoktan söyledim. O sıra neden kamerayı kurmadım bilmiyorum. Çayı söyledim. Lokasyon olarak çok çok müthiş bir yerde. Yani Valide Atik'le yarışamaz ama yine de bayağı iyi. Şu gördüğünüz taş duvar, şurası var ya. Burası Yeni Valide Camii'nin taş duvarları. Yani o yüzden güzel yani. Gene sırtını tarihe yaslamış başka bir çay ocağı daha. Hizmet 10 numara 5 yıldız. Baki abi sağ olsun hiçbir şey eksik etmiyor. O yüzden yok, yani servis, aynen servise 10 puan veriyorum. Lokasyona da 9 puan veriyorum. 10 puan vermememin sebebi Valide Atik'in en azından bir klasmanda böyle en tepede olmasını istediğim için. Her neyse. Bu arada lokasyonu bayağı iyi. Metroya çok yakın. Gayet güzel de bir yer burası. Seviyorum yani burayı. Tam da Üsküdar'ın merkezinde. Buradan koysam herhalde metroya bir 30 saniyede giderim. Her neyse. Servise 10 verdik. Aslında servise 10 vermeyeceğim. Çünkü bak, yanında 2 tane küp şeker getiriyor. Yani ben 3 tane atmak istesem bir tane daha istemem gerekecek. Yani beni böyle bir şeye zorladıkları için o yüzden bir puan kırıyorum servis. Hatta 2 puan kırıyorum servisten. Servisi 8 puan yapıyorum. Lokasyon 9 puan. Başka ne vardı?
Çayı tadı.
Hijyen güzel. Hijyeni gayet iyi. Ona 10 puan verdim. Lokasyon, fiyat ve tat kaldı. Şimdi çayı tadacağım. Bakalım nasıl.
Yağmur başladı. <laughs>
Çayın tadı fena değil ama çok da kötü değil. Buna da 7 puan verdim. Şu an yağmur yağdığı için biraz acele ediyorum. Kafama kafama yağıyor.
Bana gelmiyor yağmur.
Gerçi şu an bana da gelmiyor. Üstünde ağaçlar var.
Ağaç var.
Her neyse. Buranın çayının fiyatı da 1,5 lira. O yüzden çayın fiyatına da 5 puan veriyorum. Ama yani tamamen ön yargısız yaklaştığım için hepsine adil puan vermeye çalıştım ama Baki benim Üsküdar'daki favori çay ocağım yani. O yüzden burayı çok seviyorum. Bu gelebilirsiniz yani, gayet güzel bir mekan. O zaman bugünlük çay ocağı serüvenini bitiriyorum. Çok yoruldum. Çok fazla çay içtim. Artık midem kaldırmıyor yani. Çok çok kötü bir haldeyim. Vücudum çok iflas etti yani. Bu hiç böyle bir şey beklemiyordum. Kaldırabilirim zannediyordum Rizeli olduğumdan ötürü böyle ard arda 7-8 bardak çay içmek nedir ki diye düşündüm ama değilmiş. Bir de farklı farklı yerlerde içiyorum. Kimisi kötü yapıyor, kimisi iyi yapıyor. Şu an ıslanmaya başladım işte.
Evet, ıslanıyoruz şu an.
O yüzden kapatıyorum.
Üsküdar, Üsküdar, Üsküdar'dan Marmaray. Zulümdür bu vapurlar, Üsküdar'da çile var. Üsküdar, Üsküdar, Üsküdar'dan Marmaray. Zulümdür bu vapurlar, Üsküdar'da çile var. Üsküdar, Üsküdar, Üsküdar'dan Marmaray. Zulümdür bu vapurlar, Üsküdar'da çile var. Üsküdar.